Arkadaşlar merhaba. Biraz önce testereyle kesmiş olduğumuz ağacımızı şimdi bıçağımıza perdanı yaptık. Ölü dokusunu aldık böyle. Bunu aşı yapacağız. Öncelikle kesmeden önce buralara çentik attık. Acı suyu aksın diye, yukarı basmasın diye. Şimdi en çok aklınıza gelen ilk soruyu siz sormadan ben söyleyeyim. Bu ağacı katlettiniz. Niye böyle alçaktan kestiniz diye soracaksınız. Şimdi bu ağacı niye alttan kestik? Bu ağacın üst tarafı sağlıklı değildi. Sağlıklı olmadığı için alttan kısa taşlanmış. Oralarda bayağı bir budaklıydı. O yüzden mecburen en temiz, en sağlıklı yeri burası. Burayı kestik. Şimdi buradan da aşı yapacağız. Burada tutmama riski şöyle var. Sadece ağlarsa tutmama riski var. Onun haricinde tutmama bir riski yok bunun. O yüzden bahçe sahibi de bunu elinden geldiğince bu çentek attığımız yerleri sürekli bıçaktır, testereyle açacak. O kanallar tıkanmayacak. O kanallar tıkanmadığı zaman da evvela Allah'ın izniyle aşımızda herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü kabuk sağlıklı. Kalemlerimiz sağlıklı. Çok şükür ustalığımızda da bir sıkıntı yok. O yüzden aşımız tutar. Havalar aşırı ısındı. Ani ısındığı için de burada ağlama olayı çok olur. Bütün aşılarda. Küçük olsun, büyük olsun. O yüzden ben bunu bir kere aşı yaptım. Çentiğini attım, bıraktım. Bugün benim anacım ağlamıyor derseniz orası yanılırsınız arkadaşlar. Çünkü niye? O gün ağlamayabilir ama sizin çentik attığınız yerlere kuruyacaktır. Ondan sonraki günlere de ağlama yapar. Yani bunun bir kaçarı yok. O yüzden bunu önlemeniz için sürekli takip edin aşılarınızı. Kütüğün üst tarafını gösterebilir misiniz? Arka tarafında. İşte arkadaşlar bu ağacın üst tarafı oydu. Sağlıklı bir kolu olmadığı için bir tarafı da yaralı komple. Mecburen bu kadar kısa mesafe keserek büyük bir risk almış olduk. Aşağı çek abi. Görüldüğü gibi kalemlerimizi bu şekilde düzgün pürüzsüz bir şekilde açıyoruz. Kalemimizi takıyoruz. Görüldüğü gibi tertemiz kabuğumuz. Arkadaşlar tam aşının sezonu ama işte tek sıkıntı Anaçların aşağıda olması. O yüzden siz siz olun, ağaçlarınızı taçlandırırken bir seksenden altına taçlandırmayın. Bunu ben hep söylüyorum. bir seksenden altına taçlandırırsanız
Çakmış ya.
sıkıntı. Bir de bu ağaçların diplerine hep demir konulmuş. Şey böyle bir söylenti olmuş. Demişler ki demir tozu atarsan ağaçların daha iyi gelişir. Ama maalesef yanlış bir söylenti.
Buradan mesela iki tane,
Asıl demir tozu o değil arkadaşlar. Şelat adlı bildiğimiz bir gübre.
üç tane yine aynı tane eski
Bu bildiğimiz demir tozu değil. O yüzden ona dikkat ediyorsunuz. Şöyle takalım. Fotoğrafı şey yapsın. Araca niye fazla kalem takılıyor onu söyleyeyim. Araç büyük. Büyük olduğu için yarayı tam kapatması gerekiyor. O yüzden de fazla kalem
sayfayı açtı ya. M S Tarım sayfasını açtı ya.
takılması gerekiyor.
Oradan bakıyor. Millet yerinden kalkmadı.
Arkadaşlar işlerimizi güçlerimizi
Zor zor.
Elinle yaparsan ağacı öyle çok ağacı var.
bırakıyoruz. Arkadaşlarımız da video çektirip sizlerin
Şimdi orada öğreniyor. Ona şey lazım.
öğrensin
Tecrübe lazım.
ki en azından hobi bahçesi gibi olanlar, bir iki tane bahçesi olanlar kendi işini kendi yapabilsin diye elimizden geldiğince videolarımızı sizlerle paylaşıyoruz.
Tabii tabii.
Kabuk çok güzel arkadaşlar.
Orada işin tekniğini öğreneceğiz.
Kabuk güzel ama işte tek buradaki sıkıntımız ağacı alttan kesmemiz. Onda işte üst tarafta hep söylediğim gibi budamalarınızı yaparken ilk sene makasla budarsanız sonraki sene testereyle, daha sonraki yıl
Biliyorsun ya da gelip böyle şebeke var.
motorlu testereyle budarsınız. O yüzden siz siz olun, ağaçlarınızı ilk yıl motorlu testere değil de el makasıyla budayın. Sizlerin Arkadaşlar Allah rahat etsin. Bir de şunu söyleyeyim. Türkiye'de ilk olan sınırlı sorumlu Anadolu Ceviz Üreticileri Üretim ve Pazarlama Kooperatifini kurduk. Ben kurucu başkanıyım. Merkezimiz Ankara Gölbaşı'nda arkadaşlar. Tüm ceviz bahçesi olan ceviz üreticilerini kooperatifimize ortak olmaya davet ediyorum. Bugün tek başımıza bir yere gidip sözümüzü geçiremezken, derdimizi anlatamazken kooperatif olduğumuz zaman istediğimiz gibi resmi kurum olsun veya bir özel kurumlar olsun derdimizi anlatabiliyoruz arkadaşlar. Bunu bizzat ben şahsen kooperatiften önce sonra da gördüm. Bir tane ilaç firmasına şahıs olarak aradım. Dinlemedi. Ama kooperatif olunca dakikada firmanın genel müdürü kooperatif binamıza geldi. Şimdi bir de bunu sarayım ben streçle. Streçimiz yukarıda mı kaldı? Arkadaşlar bunu şimdi streçle saracağız. Ondan sonra toprağını doldurup kalem tepeleri macunlayacağız, bırakacağız. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.